Evet arkadaşlar, hatmış yapmaya düşündüm. Ben hatmış yapıyoruz. Bunu iki bardak un, göz kararı biraz tuz, su. Bu hamuru yoğuruyoruz. Ondan sonra böyle iyice yoğuruyoruz. Ben bunu önce yoğurduydum. Ondan sonra bunu iyice yoğurduktan sonra senedimizi alıyoruz. Böyle özleştiriyoruz biraz iyice. Sert hamur olacak biraz, çok cıvık değil. Böyle şeyler
Beleksi yapıyoruz.
böyle kesiyoruz. Bunları ince ince uzatıyoruz. İnce ince uzatıyoruz böyle yuvarlak. Böyle kesiyoruz. Küçük küçük kesiyoruz bunları arkadaşlar. Küçük küçük kesiyoruz. Bunları böyle iki parmağımızla pıtlatıyoruz. Ondan sonra unlu tepsiye atıyoruz. Unlu tepsiye atıyoruz. Çok kolay. Çocuklar bile yapar böyle arkadaşlar. Yapıyoruz. Pıtlatıp atıyoruz. Bunu böyle, bu da bizim geleneklerimizden değil de Beyşehir Çeçenler'de. Çeçen mahallesi çok yapar bunu. Böyle iki parmağımızla, tek parmağımızla böyle yapıyoruz. Ondan sonra ister tavukla tavuk haşlıyoruz. Ama tavukla haşlayıp yaparsın, ama kemikle de yaparsın. Kemik kaynatırsın önceden. O kemik suyunu kaynatırız. Ondan sonra içine bol sarımsak atıyoruz. O öyle suyu oluyor. O piştikten sonra ama tavuk, ama şey işte tavuk dersin. Pıtlatıp atıyoruz. Bunu böyle, bu da bizim geleneklerimizden değil de Beyşehir Çeçenler'de. Çeçen mahallesi çok yapar bunu. Böyle iki parmağımızla, tek parmağımızla böyle yapıyoruz. Ondan sonra ister tavukla tavuk haşlıyoruz. Ama tavukla haşlayıp yaparsın, ama kemikle de yaparsın. Kemik kaynatırsın önceden. O kemik suyunu kaynatırız. Ondan sonra içine bol sarımsak atıyoruz. O öyle suyu oluyor. O piştikten sonra ama tavuk, ama şey işte tavuk dersin.
Tavuğu suyu pişti mi bu hamurun içine atıyoruz. Kemikle durka beraber kaynıyor. Hamurlar yüze çıktı mı pişiriyoruz. Olmuş oluyor. Ondan sonra tavuk o tepsiye alıyoruz hamurları. Piştikten sonra üstüne tavuk diyoruz veya et, hangini dersen. Bol sarımsaklı, üstünü yağlı, üstünü salçalı yağ yapıyoruz. Acılı, biraz acı. Biber salçası. Böyle arkadaşlar, bu da bir işte benim çocuklar seviyor. Sonra size pişirince yine tekrar atarız. Tamam, sen bitirebilirsin bunu. Kemikli suyumuzu kaynattık. Tavuk da kaynatabilirsiniz. Kemikli da kaynatabilirsiniz. Önceden bu kaynadı, özleşti. Şimdi sarımsaklarını atacağım. Bol sarımsak, iki kelle sarımsak.
Yanlışlıkla tencereye değdi.
Bol sarımsaklı suyla kaynayacak. İçine ondan sonra hatmişlerimizi dökeceğiz Allah izin verirse. Şefler gibi yapamıyoruz biz yani. Doğrayamıyorum maalesef. Şöyle yapıyor şefler ama ben yapamıyorum. Evet, sarımsağımızı incecik doğradık. Şimdi içine atıyoruz. Şimdi ya tepsiye yaptığımız hatmişlerimizi şu örnek işte, tamam bırak sen onu. Şunlar şu kocaman kaldı. Böyle atıyoruz içine. Kaynayan suya, kemikli suyun içine. Bunlar ile birlikte onlar da koyulup veriyor.
Koy şuraya.
İyi. Düşmesin diyor.
En sonunda sinirlendik.
Unuyla birlikte döküyoruz. İçine dursun ama tam karıştırırken şöyle. İçine. Allah Allah. Kar uğraşıp durma.
İçine, içine tutuyorum. Daha nasıl tutabilirim?
Ha? Ya niye kaseyle uğraşıyorsun anne?
Daha nasıl tutabilirim?
Gerek yok ama ne kasesiyle bulaştırıp duruyor. Etme. Heh. Evet, ikinci tepsimize döküyoruz.
Ay elim yandı.
Zehra Nur'unkiler daha güzel olmuş, kibar olmuş, küçük küçük olmuş. İnşallah barikallah. Karıştır bir. Evet, bunu onu da döküyoruz. Dur anne, çok karıştırma. Tamam, tamam.
Aşure gibi oldu.
Tamam, hayır.
<laughs>
altmışları havaya kalktı mı pişti demektir. Tuz atalım biraz daha, tuz azdır. Acı biberini yer katacağız. Tuzu ver annem bak. Tamam arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Pişince tekrar buluşuruz.